Teşekkürler. Hoş geldiniz Maraş'ımıza.
Alsunlular marka setleri. Germani hareketlenme vardı. Düşman vardı. Camide toplanan cemaat arasında onu göndere çekti.
Böyle bir organizasyona imza atmış bulunmaktayız. Bugün Gaziantep'ten Kahramanmaraş'a Şehitler Köprüsü adı altında bu programı düzenledik. Gaziantep'teki polis şehitlerimizin yakınlarıyla Kahramanmaraş'taki emniyet mensuplarımızın, şehit emniyet mensuplarımızın yakınlarını bir araya getirmeye hedefledik. Çünkü aynı acıyı, aynı derdi paylaşan bu insanların bir arada olmaları, birbirlerini tanımaları, yaşadıklarını birbirleriyle paylaşmaları bizim için çok önemli. Kardeş şehiriz bizler, yakınız birbirimize. Böyle güzel bir haftaya da denk gelmiş olması daha da bugünü anlamlı kıldı bizim adımıza.
Sağ olsunlar, Maraş bugün bizi misafir etti. Nazik davetler için çok çok teşekkürler ediyoruz. Bütün şehitlerimiz, şehit ailelerimiz hepimize yadigar, bizim emanetlerimiz. İyi ki onlar varlar. Eşleri sayesinde bugün burada hepimiz toplandık. Hepsini tek tek yad etmek istiyoruz. Ama aileleri hep bizimle beraber.
Her zaman yanımızda oluyorlar ve bu bizim için kültür gezisi anlamında ve gerçekten birleşme anlamında çok güzel oluyor. Çünkü diğer illerdeki şehit ailelerimizi tanıyoruz ve bu bize gerçekten moral, motivasyon veriyor. Tek olmadığımızı gösteriyor ve hiçbir zaman Türkiye'nin de devletin de özellikle emniyet birimlerimiz de bizi tek bırakmadığını gösteriyor. Bizim için de bugün güzel bir anı ve gezi olacak. Evet, eşlerimiz güzel bir yolda gitti ama bize de kocaman büyük bir aile bırakarak gitti. Bundan da çok memnunuz.